Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz. Yani bu kanalda ilk defa Roblox oynuyoruz. Yanında Civan var, Ahmet.
Evet arkadaşlar, Roblox oynuyoruz. Roblox'u nasıl indireceğinizi benim kanalımda görebilirsiniz. Ben yorumlara yazarım, askeri ben zaten.
Evet, hızlıca arabalarımıza binelim. Şöyle. Gel ilkten banka soyalım. Bizim geleneğimiz banka soymak. Allah, ne hızlı gittim. Ne hızlı.
Gelenek değil.
Ne hızlı gittim.
Ömer, bu gelenek değil.
Allah, birazcık çarptık. İlk olarak TNT'yi aldım. Oda kartını al da gel.
Ben de TNT var.
Tamam, sen oda kartını al bu sefer. Ay, oyuna başlamadan önce o patlat. Patlat. Şu Allah, ne oluyor billah. Lan ben ne yaptım yanlışlıkla mesajla gönderdim. Kaç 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 kaç. Buradan kaçalım hızlıca. Koş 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 koş. Allah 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 Allah. Lan koşsana. Koştum. Ahmet hadi gel. Neredesin?
Ben seni
Ben şu an gizli bölmedeyim. Sen beni çıkışta bekle zaten. Çok bir işe yaramıyor. Lan oğlum buradan çıkamıyorum. Neredesin? Ben arabamın yanına gitmiyorum. Ya. Hop. Hop. Ben bankanın önündeyim şu an. Ahmet de zaten Allah ne verdiyse geldi. Allah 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 Allah. Şimdi sırada market var. Her yeri tabii ki de hep soymayacağız. Ama biz yine de soyuyoruz. Biraz sonra eve gider bile. <laughs> Teşekkürler. Paralar aldık. Hadi evlere gidelim. Bugün çok geç oldu saat. Gece kulübü açık mıdır ya? Eğer gece kulübü bugün açıksa gideriz. Bir dans ediyoruz. Mükemmel. Ay, evlere geldik. Bu Civan Ahmet'in. Bu da benim. Geldik. Na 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 na. Ahmet gel, benim evimde bir sürü bilgisayar var. Ben kapı.
geliyor.
Evet, Ahmet geliyor, kapıyı açalım.
Geliyor.
Ne yapıyorsun? Yavaş gel. Ne yapıyorsun deli çocuk. Gel seni oda arkadaşı yapayım.
Ev benim.
Seni oda arkadaşı yaptık. Lan oğlum benim.
Ev senin.
Hadi gel.
Yok.
Niye?
Ev benim.
Oğlum benim evim de var la.
Nerede?
Benim evim var ya senin yanında.
Ha, görmedim.
Çocuk benim evimden haberi yok. Burada bir sürü bilgisayar olduğu için seni çağırıyorum. Burada arkadaşlar size bir sürprizim var. Roblox'ta size şey yapacağım. Ahmet kapıyı açabilirsin değil mi? Zorlamaya hiç gerek yok. Ya kilitli işi ne ya? Ya kilitleme ne ya? Abi şöyle bir kilitleme var mı ya? Hemen de bilgisayarın başına oturmuş. O oyuncu bilgisayar değil ya, deli.
Biliyorum. YouTube
Ne yaparsan yap.
Öyle.
Kapıyı düzgün ne yapıyorsun sen? Tıt tıt tırıt tıt. Tıt tıt tırıt tıt. Burada arkadaşlar ben şu evin kasası bir yerde hatırlıyorum. Bir gizli bölmedeydi de. O kasayı bir bulamadık ya.
Bu kasası nerede bu evin?
Yorumlara yazar mısınız? Çok seviniriz. Açıl sus.
Aa ben buldum.
Nerede?
Ya bulamadım.
Ben hatırlıyorum şurada bir yerden Allah burada. Ahmet ben bir yerlere girdim ve kasayı buldum.
Neredesin?
Bilmiyorum. Oha geliyor geliyor. Aa bunda. Burada. Dur dur orada. Ha orada. Sakın patlatma. İçinden nazikçe alabilirsin. Sana alman da gerek yok. Senin var.
Tamam.
Patlattın mı? İyi halt yaptın. Bir şeyi patlatmadan duramıyorsun zaten. Bir de paraları almış. Oğlum ben sana o kadar para verirdim. Benim elimde de o kadar para var. Bir de dağıtıyor neyse. Para para para. Para para para.
Ay. Arkadaşlar benim Robux'um var.
Arkadaşlar ben babamdan Robux istedim almadı. Ama olsun. Yine de
Ben eve gidiyorum. Ben uyuyorum.
uyu. Ne güzel de uyuyorsun mışıl mışıl. Ben Uyuyamıyorum, kendi evimde uyudum. Para para. Para para para. Lan oğlum deli ya bu çocuk ya. Tuvaletim var, sakın bakma. Para para para. Bu arada arkadaşlar size üstümün kodunu da verebilirim. Yani biraz da Ahmet'in evinde takılalım. Saat gece 2'de biz. Ne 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 ne.
Arkadaşlar bu evde havuzda gizli bölme var.
Vay vay vay. Ya hiç bilmiyordu. <laughs> Nereye gitti? Az yüzelim ya. Az spor ya. Biraz daha halter kaldıralım. Oha, 500 kiloyu kaldırıyorum. Ne kaslıyım be. <laughs> Ne belli oluyor.
Ben çok
Ups. Oba. Şimdi biraz vuralım.
Biraz fazla mı yoksa?
Ya Ahmet sen de gelse spor yap. Oğlum kendi kasanı mı patlattın? Ayı.
Yok ben bir şey
Ya bir şey patladı.
Ben nereden bileyim?
Neyse kasa kapıyı aç kaç kaç. Ahmet sana iyi geceler. Evet.
Ben şu an
Ben de bari azıcık gideyim be gezeyim. Evini soyacağım. Benden haberi yok. Aşağı ineyim de. Arkadaşlar şu an Leon Ahmet gidecek mi acaba? Evet arkadaşlar şu an yağmur yağıyor.
Ve yağıyor hala burada bayağı. Aa, güneş açtı. Ahmet şu an galiba gitti mi? Bakayım. Bakalım. Şu an hiçbir şeyden haberi yok. Gitmiş. Tamam, koş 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 koş. Evi soyacağız. Evi soyacağız. Evi soyacağız. Ama kapısı da açık. Kafası evini de açık bırakmış. Şurada kasasının yerini biliyorum. Şuradan şöyle. Evet, buldum. Mu yok, bulamadım. Ahmet duymasın diye ben bulamadım dedim. Buldum şöyle. Hızlıca alalım. Kaç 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 kaç. Ahmet'in hiçbir şeyden haberi yok. Ops. Ay, Ahmet nerede acaba ya? Ahmet'in hiç haberi yok şu an. La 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 la. Evini soydum, haberi yok. Aha, geldi. Ahmet nasılsın? Oha, uçtun oğlum. Uçmuş ya.
Evime gireyim bari.
Gir gir, evde dondurmalar varmış. Evet, şu an.
Bankam soyuldu.
Bankanı kim soymuş? Ben buradayım sabahtan beri. Lan bankanı kim soymuş?
Vay be. Bankam kim soydu acaba?
Neyse, ben bari birazcık dışarı çıkayım da.
Evet arkadaşlar.
Arabama.
Evet arkadaşlar, şu an Ömer dışarı çıktı. Evimin bankasını ve kasasını soyduğunu bilmiyorum. Şimdi ben de tamam.
Ahmet sen ne diyorsun benden gizli? Anlamadım ama bir şeyler dedim benim aklımda sanki.
Bir şey demedim ya. Sen işine bak.
Tamam. İnşallah öyledir. Ops. Şöyle gezelim. Neyse ya, eve mi gitsem? Canım sıkıldı. Şöyle eve gidelim. Ops. La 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 la.
La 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 la. La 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 la. Bakalım. Şuradan eve geldim. Ahmet nerede ya? Ahmet.
Efendim.
Neredesin sen?
Ben biraz evde şey yaptım, video çektim, şimdi geldi.
Bari biraz kasama bakalım. Birisi kasama bir müdahale yapmış. Biri evimi soymuş. Lan hem evimi soyup hem de paraları bırakmış biri.
Kim soy?
Ulan Ahmet. Ben de sana gerçeği itiraf edeceğim ama sen de itiraf edeceksin, tamam mı? Ben senin evini soydum.
Ben de.
Ah be. Roblox eğer videonun devamı like atmayı unutmayın, sizi çok seviyorum. Roblox oynarken görmek istiyorsanız.